Arkadaşlar. <coughs> Ben on iki Ryan. Uzun zamandır, ne uzun zaman oğlum be. Birkaç gün oldu. O zamandan beri video atmıyorum. Biraz hastayım bugün. Ee, bir de sınav haftasından kaynaklı video gelmiyordu. Sınavlar bugün bitti zaten. Ya benim sınavlarım. Okuldan falan zaten erken çıktım. Bugün tek sınav vardı. Yarın okula zaten gitmeyeceğim. Hava da yavaş yavaş ısınıyor zaten. Yan takımı bir eleyelim. Ya şaka mısın ya? Buradan item alalım da. Adam bize gelmiyor bu arada. Hala madende mi o? Evet geliyor. Yatağa kaplıyor. Tamam biz onu yine alırız ki. Bu niye ikide değil? Ha. Düştük düştük düştük. Adamda pink var. Sekmiyor. Ölemem ya. Vallahi ölmeyecek, ölmek istemiyorum. Burada bu şekilde bekleyeceğim de. Oh my. Ay. Ya vallahi. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızdayım. Önceki el oynayamadım zaten, yeni falan yani yeni, yeni falan dedim. Yeni girdim. Şu takımı eleyim, tamam mı? Zaten konuşarak oynayamıyorum ya. Bu arada yorumlarda belirtin işte Asmır vesaire gelsin mi? Şu Ozan salağı duymasın. Onunla falan video gelsin mi? Söyleyin. Yani yorum atarsanız falan sevinirim. Güzel yorum atanla kalp badacağım. O adam var ya. Gri direkt bana rushlıyor. Hiç sıkıntı değil. Ben de ona rushlıyorum. Turuncu gelmiyor lütfen. Vallahi turuncu gelmiyor abi. Direkt sonrasında ben bunu elerim bu arada. Eleyemem. Eleyemem. Elerim. Canı şu anda üç kalbi falan var. Ne kadar zekiyim değil mi? Arkadaşlar aklımda tralalero tralala var. Ha bir de şey vardı. Ee, hani sakız sıralıyoruz adam var ya. O aşırı komik bir adam. Sakız sıralıyoruz.
Evet alırım alırım. R V I P. R V I P alırım. Ya şaka mısın sen ya? Vallahi. Adamı alamamam benim sinirlerimle oynuyor. Adam koşup yatağımı kırabilir ama yapmıyor. Turuncu hala gelmedi bu arada, o da çapraza gitti çünkü. Yo sarı gelmiş, onu elemiş. Ya bunu ben elemem lazım çünkü. Yoksa gelip kırar beni kanka. Şimdi yine item falan filan oldu. Tamam ben bu sefer eledim ya bunu. Roket yapmasam büyük ihtimalle beni rekt atar. Beni rekt, konuşamadım bak. Bana rekt atardı. Setim var aynen. Ee, Turkuaz da ona gelmemiş. Çok garip. Niye herkes kimse, ne oluyor? Şu yaz gelsin var ya, çok iyi olacak ama bir türlü gelmedi. Kurban Bayramı'ndan sonra. Ha bu arada gelecek Kurban Bayramınız bayramınız diksiyon eğitimi almam lazım. Bayramınız mübarek olsun. Ee, kıramayabilir miyim lan ben? Ben alırım. Ben çok iyiyim ya. Vallahi pro olabilirim. Kırarım bu arada. Ben çünkü proyum. <laughs> Tamam. Hayır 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 hayır. Tamam öldü o. Bildiğin için. Sarı ile yeşil kapışıyor mu? Neyse. Neyse. Gap lazım bana ha. Karı mısın lan? <clears throat> Bu arada havalar sıcaklama sıcaklama ne oğlum? Isınmaya başladı. Çok iyi bir haber. Bu arada nerede olduğunuzu belir belirtin yorumlarda. Ben Bursa'dayım. Bursa çok değişiyor bu arada. Kırarım, kırar mıyım? Bana gidecek, bana gidecek. Olamaz. Yok kanka sen bana gidemezsin. Kendine gidiyor. Olamaz. Abi beni kırmamış ki bu. Nereden geliyor? Oradan geliyor. Kırarım.
Lütfen ya. Neyle kap... Oo. Neyle kapladığı önemli değil. Benim şimdi nasıl öleceğim önemli. Kırmızı burada değilsin umuyorum. Tamam değilmiş. Gap lazım, kılıç lazım. Ve de T N T. T N T alamadık. Gap yiyeceğim. Mavi geldi. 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 Gelme. Gelme. Oh my god. Kırıldığı gibi sinir krizi. Bir tane T N T, bir tane daha elma. Üf. Baba piroyum ben. Koruma için şuradan elmas almam lazım. Kimse yok değil mi lan? Görmez falan diye. Beni kim kırdı bu arada? Tamam. Sarı yok. Kırmızı zaten bayağı bir gelişik. Bu el alamayacağız ya. Alırız inşallah. Ben videoyu durdurmuşum mal gibi. Öldük. Neyse sıkıntı yok. Ee, videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone ol, like at, yorum yap.